Küçük bir Anadolu köyünde sıradan bir gün, kahvede çaylar kaynıyor, tavla taşları şakırdıyor. Ali, Veli ve muhtar oturmuş, klasik muhabbet, bu sene mahsul ne olacak? Komşunun kızı evlendi mi, Muhittin koyunları sattı mı, bu ahalinin durumu ne? Derken kapı hızla açıldı. Hasan içeri girdi. Suratı bembeyaz, saçlar darmadağın, nefesi kesilmiş, muhtar şaşkınlıkla sormuş.
Evladım, neyin var, bir şey mi oldu, köyde bir sıkıntı mı var?
Arkadaşlar, büyük bir şey gördüm. Uzaylılar köye indi.
Yine mi başlıyoruz Hasan? Geçen hafta da periler kuyuya taş atıyor diye yaygara yapmıştın.
Yok yok, bu sefer ciddiyim, gece yarısı. Benim tarlanın orada yeşil ışık gökyüzünden indi. Yuvarlak, kocaman, hareket ediyor. İsterseniz gelin göstereyim. Kendi gözlerinizle görün, ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız.
Herkes bir an sessizleşti. Veli'nin elindeki çay bardağı titredi ve adam bir anda terlemeye başlamıştı.
Hasan, yani senin tarlaya uzaylı mı indi diyorsun? Bu gerçekten doğru mu? Eğer öyleyse ben uzaylılardan çok korkarım.
Evet. Vallahi eğer yalan çıkarsa bana Hasan demeyin. Bana UFO Hasan deyin.
Herkes bu fikirle coştu. Kadınlar börek yaptı, gençler sopalar hazırladı. Köy bir anda uzaylı karşılama timine dönüştü. Gece olduğunda herkes pusuya yattı. Tavla taşları yerine dürbünler, çay bardakları yerine termoslar. Herkes diken üstünde bekledi. Saat gece yarısını vurdu derken ışık göründü, köylüler çığlık çığlığa işte geliyor.
Koşun çabuk, NASA'ya haber verin. Bu gerçekten uzaylılara ait bir gemi.
Herkes tarlaya doğru koştu. Yeşil ışık tarlanın ortasında parlıyordu. Dumanlar, gürültüler, köylü nefesini tuttu. Ve işte uzaylı araç ortaya çıktı. Mehmet'in yeni aldığı traktör gece tarlada sürüş denemesi yapıyordu. Farlarını yakmış, üstüne de bir tane yeşil led taktırmış. Uzaklardan bakınca aynen uzaylı gemisi gibi görünüyordu. Hasan bir anda dondu kaldı. Köylüler sustu, sonra bir patlama gibi kahkaha yükseldi.
Ulan Hasan, bütün köyü traktör yüzünden seferber ettin. NASA değil ama Ziraat Bankası seni ciddiye alır.
O günden sonra Hasan'ın lakabı UFO Hasan kaldı. Her yeni gelen misafire köylüler hemen anlatırdı. Bizim köyü bir gece uzaylı bastı. Ama sonra traktör çıktı. Ve Hasan ne zaman kahveye girse herkes bağırırdı. Hoş geldin komutan. Marslılar seni soruyor.